Hep siz mi bana soru soracaksınız? Bugün de ben size sorayım. Öğretmenler Günü için mini bir röportaj yapalım mı?
Evet.
Yapalım hocam.
Yapalım hocam, çok
Başlıyorum. Samet, senin için öğretmen ne demek?
Ee, bazen anne, bazen de Google.
Fatma, öğretmenin en çok hangi rengi seviyor?
Bence yeşil ve mor. Yeşil, ödev yapanları görünce yeşeriyor ama yapmayanları görünce morarıyor.
Sefer, öğretmeninle ilgili en komik anın ne?
Ee, hocam deprem tatbikatı var dediler. Öğretmenimiz o kadar çok abarttı ki herkes helikoptere tahliye ediliyormuş gibi hissetti.
Ben mi? Ve sence öğretmenin en gizli süper gücü ne?
Bence süper gücü arkası dönükken bile bizi görüyor. Kesin gözlerinde X-ray var.
X-ray. Yok. Recep, öğretmenin en çok neye sinirleniyor?
Ağzımızı açıp esneyince.
Ağzımızı açıp esneyince evet buna sinirleniyoruz. Sidar, öğretmenin seni en çok ne zaman mutlu ediyor?
Derste beni ayağa kaldırmayınca bütün gün bayram ediyorum.
Öyle mi? Bundan sonra hep kaldıracağım seni. Hmm. Elma, öğretmeninin en çok söylediği söz ne?
En çok söylediği söz, arkadaşlar ders işlemem lazım ama.
Roşat, öğretmenini tek kelimeyle tarif et.
Süper kahraman ama pelerini yok.
Pelerini yok. Süper. Güzel. Rüzgar, öğretmeninin hiç bilmediğin özelliği ne?
Bence klavye gibi hızlı ama duygusal.
Klavye gibi hızlı ama duygusal. Enteresan. Sude, öğretmenine bir cümle söyle.
Hocam iyi ki varsınız, yoksa biz kaosa dönerdik, sınıf e, Survivor olurdu.